Tarsus'umuzun emekçi kadınlarıyla dayanışma içerisinde güne başladık. Evet, bizi ayakta tutacak tek şey dayanışmak. Paylaşarak ve dayanışmayla bu zor günleri birlikte aşacağız. Tarsus Dayanışma Ağı ile e, yoksul yurttaşlarımıza kendi ürettiğimiz ekmekleri dağıtarak onlara bir nebze de olsun rahat nefes almalarını sağlamak istiyoruz. Bugün Tarsus'un farklı mahallelerinden emekçi kadınlarımız bu düşünce doğrultusunda dayanışma için bir araya geldiler. Hepsinin eline emeğine sağlık. Bizler bu zor günleri ancak birliğimizle, dayanışmayla aşabileceğiz. Çalışmamızın ana teması şu. E, çeşitli e, bağış yapmak isteyen, katkı sunmak isteyen, ihtiyaç sahibi yurttaşlara, yurttaşların temel e, gereksinimleri konusunda destek olmayan yurttaşlarımızın getirmiş olduğu, ablalarımızın da katkı sunduğu unları ablalarımız birlikte yoğurarak e, yufka ekmek haline getiriyorlar. Gördüğünüz üzere şu an e, oklavalar dayanışma için e, çalışıyor. E, burada da gördüğünüz üzere ekmekler sevgiyle pişiriliyor. Biz bu ekmekleri ablalarımızın, teyzelerimizin maharetli ellerinde pişirdikten sonra ihtiyacı sahibi olan evlere bizzatihi götürüp e, yine kadınlarımızın eliyle e, ulaştıracağız. Zor günleri ancak dayanışmayla aşabiliriz. Bu çalışma A K P'nin ülkemize getirdiği sefalet ve yoksulluğun aşılması anlamında değerli bir çalışma. Burada hiçbir siyasi düşünce, herhangi bir ayrım olmaksızın ihtiyaç sahibi olan tüm ailelere ulaşma arzusundayız. Ablalarımızın, teyzelerimizin ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Buradan başla.
Biraz da un atın başkanım. Açtıktan sonra.
Başka.
İçine mi?
Yapışıyor, yapışıyor.
Ne mutlu zor günlerde.
Mutluyuz. E, Yani ihtiyaç bu ekonomik özgü şeyde çok zorlanıyoruz. Millet çok zorlanıyor. Bir asgari ücretle geçimini yapamayan insanlar var. Evisi, evi kiraya olup da geçimini sağlamayan insanlar var. Çok zordayız. Yardımlaşmaya geldik. Mutluyuz. Allah yerini buldursun. C H P'nin de sizin de bizlerin de.
Darda kalanın yardımına gene dardaki insanlar destek oluyor. Ekmek fiyatları yükseldi. Durum olmayan insanlara bu şekilde destek oluyoruz. Dayanışma içinde hep beraber yardımcı oluyoruz.
De ekonomik sıkıntılarımızın ve geçim darlığının zor olduğu günlerde arkadaşların işbirliğiyle yaptıkları kara saçın üstü birlik saçı ve bu zor günlerimizde halkımıza bir nebze de faydamız olsun diye hazırladığımız bu ekmekleri ihtiyacı olan dar gelirli ailelerimize dağıtım amaçlı hazırlıyoruz. Burada emek var, birlik var ve yardımseverlerin de bu desteğimize, bu yaptığımız birliğe un katkısı olaraktan ve bunun devamlılığı amaçlı bayanlarımızın işbirliğiyle hep birlikte birlik olursa dirlik olur, dirlik olursa yokluk ortadan kalkar.
Elinize sağlık. Nasıl yapılıyor bu ekmek? Hamuru yoğuruyorsunuz bir gün evvelden. Anlatır mısınız?
Ya kültürlerimizde evet.
Kültürümüzden kaynaklanan. Nedir önemi tandır ekmeğinin?
Tandır ekmeğin önemi e, güzelliği bilmiyorum, daha temiz olduğu için, fırın ekmeğine bizim insanlar güvenmediği için kim yapıyor, nasıl yapılıyor? E, tuz, su bir saat bekletiliyor. E, tandırımız yakılıyor. Annem, yengelerim. Mahallede birbirimize her şeyde yardım ederiz yani. E, tandır ekmeği değil tek. Yardım ederek o ona yardım ediyor, ona yardım ediyor. Pişiriyoruz birlikte. Dolaplarda saklıyoruz. Ee, şey bir iki ay bekletilebiliyor yani.
Hmm.
Bozulma şeyi yoktur. Ama somun ekmekleri hemen bayatlanıyor. Bu bayatlanmaz. Öyle yani.
Kim ekmek yapacaksa herkes birbirine yardım ediyor değil mi?
Yani çocuğu ufak olana çok yardım ediliyor.
Hmm.
İşe gidene yardım ediliyor.
Bunun pişirme yöntemi farklı teyze galiba. Nasıl oluyor?
Cemile var orada.
Vuruyorsunuz. Nasıl duruyor peki orada?
Valla duruyor yani.
Bence iki yüz gramda.
Ama temiz.
Yapıştır bakayım.
Elimi yakam yapmam herhalde.
Yok yok elini yak. Ki çok dibini aşağıda geçin.
Aa, baksana paşa.
otuz senedir ben yapamıyorum.
Yıllardır el emeğiyle yapıldığı Tarsus'umuzun Feriçakmak Mahallesi'ndeyiz. Tandır ekmek kültürünün halen yaşatılması çok önemli. Bugün burada olmamızın sebebi dayanışmayla zorlukları aşma düşüncemiz. Ee, gördüğünüz gibi komşularımız, hemşehrilerimiz bugün ürettikleri, el emeğiyle ürettikleri e, ekmekleri ihtiyaç sahibi e, halkımızla paylaşacaklar. Biz bugün Feriçakmak Mahallesi'nden ses veriyoruz. E, tüm mahallelerimizde e, el emeğiyle e, dayanışarak e, gerek un, gerek maya, gerek odun e, teminiyle ve her şeyden önemlisi birlikte üreterek, dayanışmayla üreterek e, elde edilen ekmekler, tandır ekmekleri, açık ekmekler e, mahallelerde ihtiyaç sahibi yurttaşlarımıza dağıtılacak.
Tamam güzel.
Bu çok önemli. Hem ekmeğin iki buçuk lira olduğu günümüz şartlarında evine ekmek getirmek için kuyruğa giren, hatta çoğu zaman evine bir dilim ekmeği dahi bulmakta zorlanan halkımız için kurtuluş tek başına değil, kurtuluş hep birlikte mücadele, kurtuluş hep birlikte dayanışmadan geçiyor. Ben ellerine sağlık, emeklerine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum sizlere.
Komşuluktur yani mesela. Aha sabah erken millet namazını kılıyor. Geliyor yakıyor kendi, kimse bir şey demiyor. He. Ama başka yerde olsa millet rahatsız etmiyor, dama gitmiyor, havlularına gitmiyor. Bu müstahak yani he. Bunu kimsenin şeyi yok yani. Allah adamın hayrını kabul etsin. Kimi hayrını yapıyor yani? Beş kişi var bize demiş kursanız biz alırız içine katarız size yardım ederik demiş. Yani çok kişiler söylüyor bize. He vallahi. İşte o yüzden herkes birbirine yardım ediyor.
Hibe edilen unlarla bugün ekmek açtık. Gönüllü bayanlarla birlikte bugün sofranızda bu ekmekleri
Allah kabul etsin. Rabbim kabul etsin. Kesenize bin bin bereket versin.
hepimizin teyzeciğim afiyet olsun.
Ümmeti Muhammed Mustafa. Camı. Allah razı olsun.
Kadın kolları olarak gönüllülerden aldığımız unlar, yardımseverlerden aldığımız unlarla gönüllü kadınların açtığı ekmeği sizlerle paylaşıyoruz. Bu kötü günleri beraber atlatacağız.
Allah başından eksik olmasın.
Bu da kartımız.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak biz geldik size. Ee, bize bağış yapılan unlarla oturduk. Sizler için ekmek açtık. Sofranızda bir katkımız olsun. Afiyet olsun size.
Ya başkanım ben işte eşim iş kazası geçirdi.
Yani böyle çocuğum, hak yiyenler çok.
Geçmiş olsun.
He, sağ ol, Allah razı olsun. Biz tanışmadan seksen kaçta seksen sekizde mi?
Hangi fabrikada? Yardım ediyordunuz ne güzel. Siz sürekli açık ekmek yapıyor musunuz?
Yok vallahi daha yeni başladım.
Peki bu unlara gelen zamdan sonra arttı mı ekmek yapımı? Azaldı mı?
Evet, tabii ki.
Dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu burada görüyoruz.
Tabii. Aa.
Şimdi hem bir yandan e, bir araya geliyorsunuz, ekmek üretiyorsunuz kendi im- imkanlarınızla, kendiniz için.
Bir de bizim mahallemiz, sokağımız. Hep evet. Sokağımıza herkes imrenir bizim yani. Biz cenazemiz olsun, herkes evinden oraya yemek yapar götürür. Oranın ne eksiği varsa yapmaya çalışırlar. Her sokak böyle değil yani.
Böyle çevir, döndere döndere yönünü de çevireceğim başkanım.
Evet.
Tamam.
Şimdi onu çekmeden çevireceğim. Bu şekil elinin altında.
Ekmek dönecek.
Evet.
Anladım. Ha ha.
Ekmek dönecek başkanım.
Hoş bulduk.
Şu an ekmekle meşgul. Bir kere daha çevir, yok.
Bak hele canım.
Ters çevir.
Bizi ayakta tutacak tek şey dayanışmak. İktidarın yarattığı, açtığı sefaleti birlikte dayanışma ile aşabiliriz. Mahallelerimizde dayanışma ağını birlikte örüyoruz. Un katkısı, odun katkısı, hamur katkısı sunmak isteyen vatandaşlarımız, gönüllü kadınlarımızın ürettiği ekmekleri tüm mahallelerimizdeki ihtiyaç sahibine ulaştırmaya hazırlar. Ve bunun için sabahtan başlayan çalışmalarımız akşam ilerleyen saatlerine kadar sürecek. Buradan sesleniyoruz. Zor günleri birlikte aşabiliriz. Hiç kimse bizim dayanışmamızdan güçlü değildir. A K P'nin yarattığı sefaleti ancak dayanışma ruhuyla aşabiliriz. Bu bakımdan dayanışma yaşatır, dayanışma bizi var eder, birlikte güçlüyüz. Tüm halkımıza buradan çağrı yapıyorum. Zor günleri aşmak için gelin dayanışma ağımızda yer alın.
Daha doğal.